Ne oldu, niye geldin? Neyin peşindesin yine?
Bir şey peşinde değilim, merak etme. Sadece o isteme meselesini duydum.
Hı. Güzel. Duydun, tebrik etmeye mi geldin? Tamam. Tebrik ettin. Gidebilirsin hadi.
Acele etmiyor musun diyecektim.
Acele ediyorum evet. Hayırlı işler için acele etmek lazımmış. Annem öyle diyor. Var mı başka söyleyeceğim bir şey? Sana buradan ekmek çıkmaz Ayla. Hadi.
Hata yapıyorsun İskender. Bak ben onu bırak bana dön demiyorum. Bize bir şans verir misin demeye de gelmedim. Öyle bir şans kalmadı biliyorum. Sadece
Ne sadece?
sen İskender'sin. Kamil değilsin. O Kamil'i seviyor.
Öyle mi? Kamil'i mi seviyor sence o? Ensesine vur, lokmasını al. O Kamil'i mi seviyor sence? O beni seviyor.
Evet doğru. O cesur Kamil'i sevdi. Özgüvenli Kamil'i. Yani yer yer haşırı bir çocuk. Yer yer sırtını dayayıp başını omzuna yaslayacağın sağlam biri. Ama sen o da değilsin.
Öyle mi? Kimim ben Ayla?
Ne biliyor sana dair? Hı? Serçe parmağındaki küçük yamukluğu biliyor mu mesela? 8 yaşında köprü altlarında yaşamaya çalışırken kırdığın parmağını. Hapishanede şiş yediğin için sol kolunun sağ kolundan daha az açıldığını biliyor mu? Hı? Buraya gelene kadar kaç kurşun sıktığını, kaç adam dövdüğünü, kaç fabrikaya çöktüğünü biliyor mu?
Ben kimsenin fabrikasına çökmedim.
İskender'i biliyor mu İskender'i? Haldun Sipahi'nin sağ kolu Büyük İskender'i, evleneceği adamın Büyük İskender olduğunu biliyor mu? Ben çok düşündüm İskender. Şimdi bu söyleyeceğime inanmayacaksın ama ben onunla konuşmaya gittim biliyor musun? Kamil'le aramızda bir şey yok demek için. Ama o iyi biri. Yani doktor olmasının ötesinde herkese yardım edebilecek biri. Ama seni tanımıyor İskender. En acısı da ne biliyor musun? O seni tanıdığı zaman senden kaçmak isteyecek. Burada iyi kötü bir hayat kurdun kendine. Acele karar verme diye söyledim. Kusura bakma.